Merhabalar herkese. Ben Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Coğrafya Bölümü öğrencisi Umutcan Tezcan. Bu videoda sizlere ArcMap üzerinden klasik koordinatlamayı göstereceğim. Bunu göstermek için örnek dosyalı olarak bölümümüzün hocası olan Sayın Profesör Doktor Emre Özşahin'in verdiği ödev dokümanları ile birlikte yapacağım. Şimdi eğer sizi bu ilgilendirmiyorsa videonun ilk kısmı açıklamada verdiğimiz zaman damgaları ile gerekli yere videoda atlayabilirsiniz. Bölümümüzün öğrencilerini ilgilendiren ödev dokümanlarını indirmeyi göstereceğim. Google'a girdikten sonra N K Ü Coğrafya Akademik Kadro diyoruz. İlk çıkana giriyoruz. Karşımıza çıkan sayfada öğretmenlerimizin listesi var. En yukarıda Emre hocamızın var. Üçüncü yanında dünya ikonu olan linke tıklıyoruz üstüne gelip, yazının üstüne gelip. Girdikten sonra hocamızın C V sayfası açılmakta. Aşağı iniyoruz. Yeşil şekilde dokümanlar yazıyor. Onun üstüne tıklıyoruz. Karşımıza çıkan sayfada dersler yazan yazının üstüne gelip sol klik ile tıklıyoruz. Aşağı inip ikinci sınıf dördüncü yarıyıl bilgisayarlı kartografyanın üstüne gelip tıklıyoruz. Burada bizi ilgilendiren iki tane var. İki tane parantezi olanlar. Türkiye sınırı ve ödev. Bunların üstüne gelip indireceğiz. Türkiye sınırının üstüne gelip tıklıyorum ve uyarı verdi sağ üstte. Bunu nasıl indireceğiz? Sağdaki oka tıklıyoruz. Güvenli olmayan dosyayı indir diyoruz. Bu S S L sertifikası ile alakalı bir durumdur. Dosyada bir virüs bulunmamaktadır. Birinci dosyamızı indirdik. İkinciyi de aynı şekilde üstüne geliyoruz, tıklıyoruz. Yandaki yine bize sordu. Yine tıklıyoruz ona. Aynı işlemi uyguluyoruz. O yüzden detaylı anlatmıyorum. Beni takip edin. Güvenli olmayan dosyayı indir. Dosya inerken sizlere şunu göstereyim. Eğer siz farklı bir yerlere tıkladıysanız, sağ üstte bu ikon sizde çıkmıyorsa ve Chrome kullanıyorsanız çarpının altındaki üç noktaya geliyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra indirilenleri bulup tıklayıp burada aynı soruyu soruyordur. Şu sağ üstte az önce bendeki sorduğu soruyu aynı işlemleri yaparak dosyayı indirebilirsiniz.
Her şey indi güzel. Ee, bundan sonra ne yapacağız? R A R'ları açacağız. R A R nasıl açılır onu göstereceğim şimdi sizlere. Ee, bunların nereye indiğini bilemiyorsanız çok basit bir şekilde üç nokta üst üste tıklayıp indirilenlere bu sayfaya gelip klasörde göstere tıklıyoruz ve gördüğünüz üzere klasörde gözüküyor. Buraya indirmişim. Ben bunları kolaylık olması için masa üstüne indiriyorum. Ee, WinRAR'ınız bilgisayarda kurulu değilse Google'dan WinRAR e, indirip nasıl kurulduğuyla alakalı YouTube'dan videolar izleyebilirsiniz. Ben orayı gösteremeyeceğim şu an. Konumuz o değil. WinRAR'ı açıyoruz. Zaten bende de lisans sorusu soracak. Aynen. Bunu tıklıyoruz bir kere, önümüze R A R açıldı. Bunu tutup sürükleyip sol klik ile tutuyorum, basılı sürükleyerek masa üstüne doğru boşluğa doğru bıraktım. Burada e, hocamızın derse verdiği şifreye giriyoruz. Eğer şifreyi bilmiyorsanız e, WhatsApp grubunda sorabilirsiniz. Bu dosyamız buraya indi. Şifreye girdim ve indi. Bunu kapatıyoruz. İşimiz kalmadı. Klasik koordinatlama ödevi dosyasını iki kere tıklayarak açıyorum. Bu da bunları kapatıyorum. Lisans şeyleri. Yine bu dosyamıza bir kere tıklıyorum üstüne. Mavi oluyor, seçili oluyor. Bunu basılı tutarak sol klik ile böyle boşluğa sürüklüyorum bırakmak istediğim yere ve bırakıyorum. Ve bana yine soru soruyor ve dediğim gibi bizim bildiğimiz şifreye giriyoruz. Şifreye girdikten sonra tamama tıklıyoruz. Sonra bununla işimiz kalmadı. Dosyaları başarılı bir şekilde aktardık. Şimdi ArcMap uygulamasını açıyoruz. Uygulamamız açıldıktan sonra Blank Map dediğimiz boş sayfa açılımını yapacağız. Burada hemen karşımıza bir soru gelecek. Buradan OK'ye tıklıyoruz. Boş bir sayfamız var. Buradan bu menüde boş sayfamızda Add Data dediğimiz şurada bir ikon var. Selection'ın altında, Selection'un altında. Ona bir kere tıklıyoruz. Direkt tabii benimkini gördüğü için sizde böyle bir şey gelmeyecektir. Büyük ihtimal sizde böyle bir şey gelecektir. Daha önce hiç kullanmadıysanız. Peki biz burada dosyaları nasıl bulacağız? Hemen sağ tarafa doğru geliyoruz. Dosyanın üzerinde siyah bir artı var. Connect to folder, yani dosyaya bağlama. Dosya bağlantısı olarak çevirebiliriz. Böyle bir dosyaları göremiyorsanız buna geliyoruz. Sağdan dördüncü ikon. Tıklıyoruz üstüne.
Burada gördüğünüz için do- dosyalar açıldı. Masa üstündeydi dosyalarımızı masa üstüne sürüklemiştik. Masa üstüne bir kere tıklıyorum. Zaten oradayız şu anda. Klasik koordinatlama ödev seçiyoruz. Bir kere üstüne bulduk dosyamızı. Masa üstünde bir sürü dosyalar var. Eğer e, bu ödev yapmak için masa üstünüz kalabalıksa onları düzenleyin. Sizin için daha rahat olur. Klasik koordinatlama ödevi bulduktan sonra tamam diyoruz. Add diyoruz. Ve geldi buraya. Klasik koordinatlama ödev. Bu üstteki Lookin'e tıkladıktan sonra burada size farklı bir şey yazıyor. Buraya tıkladıktan sonra e, burada klasik koordinatlama ödevi tıklıyoruz bir kere ve hocamızın verdiği harita dosyaları çıkıyor. Ben şimdilik yüz binlikli yapacağım. yüz binliği seçiyorum. Ve A D D, add, ekleme tuşuna basıyorum. No diyorum. OK diyorum. Ve karşınızda Yozgat haritası. Fakat oldukça uzak. Ee, bunu başarılı bir şekilde getirdik. Fakat nasıl yakınlaştıracağız? Faremizin ortasındaki yuvarlak, asıl ismiyle scroll dediğimiz, onunla ileri geri oynayarak e, yakınlaştırabiliriz. Faremizin orta tıkına da basarak harit-, haritayı hareket ettirebiliyoruz. Eğer sizin mouse'unuz yani fareniz yoksa nasıl yakınlaştırılacak? Sol üstteki büyüteç, zoom in, zoom out, artı büyütecin içinde artı varsa yakınlaştırır, eksi varsa uzaklaştırır. Hemen uygulamalı olarak yapalım. Gördüğünüz gibi tıkladım ve yakınlaştım ve eksiye tıkladım, uzaklaşacağım. Eğer bu tabi fareniz, e, yoksa çalışan, e, bir, e, fonksiyon önerisi. Extend diyelim. Eğer buradaki menünüz yoksa boşluğa gelip mesela buradaki büyüteçleriniz yoksa, ben büyüteçlere sahip değilim, ne yapmalıyım? Buradaki boşluğa faremizi getirerek uygulamadaki gördüğünüz üzere sağ tık yapıyorum. Aşağı oka doğru mouse'umu tutuyorum, aşağı iniyorum. Bakın şöyle sadece üstünde tutmam menüyü hareket ettirmemde yardımcı oluyor. Tıklamıyorum, üstünde tutmam yeterli. Burada size Tools seçeneği, aynı sizin o zaman tahminimce böyle bir ekran var ve dediğim büyüteci bulamıyorsunuz ve laptop kullanıp touchpad'den yani dokunmatik yüzeyden çalışamıyorsunuz. O yüzden buraya gelip tekrar gösteriyorum. Boşluğa sağ tık. Buradaki sadece mouse'umuzu tutuyoruz ve Tools seçeneğini tik bırakacağız birazdan tıklayarak. Bıraktım ve buraya menüm geldi. Çok güzel. Artık haritamı yakınlaştırabilirim. Ben videonun geri kalanında çoğunlukla mouse'umun yuvarlağını kullanarak yapacağım bu işlemi. Ee, yakınlaşıyorum.
Ve mouse'umun orta tıkıyla hareket ettiriyorum. Yozgat haritası olduğunu gördüm yakınlaştırınca. En sol üste gelip e, buradaki e, X ve Y olarak koordinatlayacağız. Klasik koordinatlama. Eğer altı haneli ise X, yedi haneli ise Y e, çizgisi olduğunu bilmeliyiz. E, buradaki X altı otuz sıfır sıfır sıfır, Y ise kırk dört yirmi beş sıfır sıfır sıfır. Birisinin bir tane hanesi fazla. Şimdi geleceğiz bu koordinatı nasıl yapabiliriz? Yine boşluğa mouse'umuzu getiriyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Georeference Referencing yazan seçeneğe tıklıyoruz. Ve karşımıza menü geldi. Biraz e, e, şunu yapmadan önce buradaki sayıları, şunları şöyle bahsedeyim. Buradaki sayıları önünüzdeki bir kağıt kalem alarak yazmanızı tavsiye edeceğim. Tabii siz yine yakınlaşıp uzaklaşarak bir şeyler yapabilirsiniz ama e, bu programa alışık olmadığınız için karıştırabiliyorsunuz. O yüzden sizden tavsiyem, giriş seviyesi birisiyseniz e, buradaki şu an gördüğümüz verileri, şu altı otuz ya da altı yüz otuz sıfır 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 ve kırk dört yirmi beş sıfır sıfır sıfırı kağıda yazıp bakarak yapmanız ya da hafınız, ha, hafızanızda tutabilirsiniz kuvvetliyse. Peki bu koordinatlamayı nasıl yapacağız? Bunları kağıda yazdık. Kağıt kalemle yazdık bunları. Üstteki X, yandaki Y olarak. Yakınlaşıyoruz. Tam bunların kesiştiği noktaya. Artı yerine geliyoruz ve mouse yardımıyla geliyorum ben şu anda. Siz isterseniz buradakilerle de sol üstte Tools'tan açtığımız yerdeki elemanlarla da yakınlaşabilirsiniz. Tam artının kesiştiği yere dön geliyorum. Kusursuz olması için tam o piksele, yani kareye geleceğim. Yakınlaştım. Mouse'umuzun orta tıkına basılı tutarak da oynatıyorum bakın sağa, sol, sağa sola. Buradan Add Control Points en soldaki e, simge var. Bu Georeferencing açtığımız pencerede. Buna bir kere tıklıyoruz ve böyle bir artı geliyor bizlere. Buna en o böyle ortasını tahmin edip şurası ortası deyip tıklıyoruz. Ve hiç kıpırdatmadan sağ tıklayıp Input X and Y seçeneğine tıklayacağız. Mouse'umuzu hiç kıpırdatmadan sol tık attık. Ondan sonra sağ tık atarak da hemen Input X and Y'yi şey tıklayacağız üstüne. Bir kere tıkladıktan sonra demiştim sizlere kağıt ve kaleme yazarak verileri yazalım diye. X altı altı yüz otuz yanına üç tane sıfır.
Y'miz ise kırk dört, yirmi beş, bir, iki, üç. Böyle sesli şekilde sayarsanız hata yapma oranınız azalır. OK diyoruz ve birinci koordinat noktamız belirlendi. Peki nasıl uzaklaşacağız? Tıpkı nasıl yakınlaş şey yaptıysak, e, uzaklaşmayı da fare scroll'umu ittirerek uzaklaşıyorum. Eğer bu veriye girdikten sonra haritanız kaybolduysa e, sağ tık yapıp full extent yaparsanız haritanın geri dönümüne gelebilirsiniz. Yani harita kaybolursa gözünüzün önünüzden panik yapmayın. Yaptığınız şeyler boşa gitmedi. Full sağ tık yapıp boşta şuradaki ekranın ortasına sağ tık yapıp en üstteki full extent'e tıklayıp ekranın tekrardan haritaya gelmesini sağlarsınız ekrana. Bu imleci e, elimde tutmak istemiyorum. Yanlış koordinat yapmak istemiyorum. Yanlışlıkla koordinat tıklarsak ne yapacağız? Onu göstereceğim sizlere. E, onu yapmamak için çoğunlukla işimiz bittikten sonra sol üstten Select Element'e tıklıyoruz. Siyah imle, imlece. Ve böyle hareket ettirebiliyoruz. Sizlere bahsetmek istediğim koordinat sırası var. Sizlere koordinat sırasının nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Sol üst bir, sağ üst iki, sol alt üç, sağ alt dört olarak aynı bu sırada e, gidecek haritada koordinat yapma sıramız. Birinci koordinatı girdik. İkinci koordinatı girmek için geliyoruz, e, haritanın sağ tarafına yaklaştık. Buradaydı birincisi duruyor. İkincisi de burada. Hemen sayılara bakıyorum. Buradaki aynı. Fakat x değişecek. Ne kadarmış? altı altmış beş. Tamam. Yakınlaşıyorum buradaki artıya. Yani burası böyle yani artı şeklinde olduğu için diyorum. Anlamanız için basitleştirerek. Buradaki en orta piksele geliyorum. Yine aynı işlem, Add Control Points'e tıklıyorum. Sonra yine ortasına tıklıyorum. Hiç mouse'umu kıpırdatmadan bir kere sol klik attıktan sonra hiç mouse'umu kıpırdatmadan sağ klik atıyorum. Input X and Y'ye tıklıyorum. X'imi gireceğim. X'im az önce bakmıştım. altmış beş, bir, iki, üç. Y'mizi değiştiriyorum.
kırk dört yirmi beş iki, üç. Tamamdır. Şimdi tekrardan burada bir şey olmaması için select element diyorum. Ve uzaklaşmak için full extent diyorum. Sağ tık yapıp boşluğa en baştaki full extent'e tıklıyorum. Ve geldim. Sonra haritamın üçüncü noktasına geleceğim. Yakınlaştırıyorum. Üçüncü noktam için sizlere gösterdiğim nokta sırasıyla birlikte. Geliyorum. Ve buradaki X ve Y'ye de bakıyorum. Ee, kırk üç yetmiş beş sıfır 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 Y. Ee, hemen X'e de bakalım. altı yüz otuz bin şeklinde de X'imiz bulunmakta. Tam bunların kesişim yerinde. Bu buradaki artı gibi gözüken şekli zaten burada kesiştikleri yere geliyorum yakınlaşarak. Mouse'umu kullanıyorum, yine aynı işlem. Yakınlaştım, yakınlaştım, yakınlaştım. Yakınlaştım. Sonra yine buradaki menüden Add Control Points'e tıkladım. Ortasını bulmak için birazcık baktım. Tıkladım. Sol tık ile hiç kıpırdatmadım mouse'umu. Sağ tık attım. Input X and Y'ye tıklayacağım. Tıkladım. X'imi giriyorum. altı yüz otuz binde. bir, iki, üç. Dediğim gibi sesli yaparsanız sizin için daha iyi olur. kırk üç, yetmiş beş, bir, iki, üç. Bu da Y verisiydi. OK dedim. dörde geçerken sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Yanlışlıkla bu imleç ile tıklarsanız koordinat seçme imleciyle artıyla gördüğünüz üzere dört oldu burası da. Biz bunu böyle yapmak istemiyoruz. Bunu silmek için ne yapacağız? Hemen panik yapmayıp üstüne sağ tık yapıp Cancel Point yazan seçeneğe sol, e, klik ile tıkladım ve sildim. O yüzden işimiz bittikten hemen sonra bunu seçmekte fayda var. Select Element siyah imleç seçeneği. Ondan sonra tekrardan ben sağ tık yapıp boşluğa Full Extent'e tıklıyorum ki uzaklaşabileyim. Ondan sonra dördüncü noktam olan sağ alta doğru yakınlaşıyorum haritamda. Yine X ve Y'ye baktım. Ee, neymiş X ve Y verim? kırk üç bin, pardon kırk üç yetmiş beş sıfır sıfır sıfır. Ee, X'im ise altı yüz yetmiş bin. Bunu kağıda yazdım. Yakınlaşıyorum buradaki kesişim yerlerine. Birebir aynı işlem. Yakınlaştım, yakınlaştım, yakınlaştım. Ben fare yardımıyla yaklaşıyorum. Yakınlaştım, yakınlaştım. Tam kesişim oldukları o artı noktaya geldim. Şuraya.
Kare burası. Piksele geldik. Aynı Add Control Points'e tıklıyorum. En soldakine yani. Ortada, ortasını tahmin ederek buraya tıklıyorum. Mouse'umu hiç kıpırdatmadan sol klik attıktan sonra sağ klik atıp Input X and Y'ye tıklayacağım. Tıkladım. Gireceğim verimi. X verim neydi benim? altı yüz yetmiş binde. bir, iki, üç. Y verimi giriyorum. kırk üç, yetmiş beş, bir, iki, üç. OK diyorum. Ve yine buradaki Select Element'e tıklıyorum. Sonra boşluğa tıklıyorum. Full Extent diyorum. Ve dört tane noktam oluştu. Bunun ne kadar sapma olduğuna bakmak için View Link Table'a tıklayacağım. En sağdaki View Link Table yazan seçeneğe. Ve sıfır nokta dört R M S error'u var. Bu iyi oluyor. R M S error'unuzu şuradaki, e, birim, şuradaki sayılara değil, yani dokuz, dokuzun altında olursa iyi olur. on ve dokuzun altında olması dört de olabilir, beş de olabilir. Benimkisi birin bile altında. Gayet iyi bir, e, koordinat girmişiz demek oluyor bu. Bunu kapatalım, işimiz yok. Bu kontrol içinde. E, bunun hangi zonda olduğunu, e, belirtmemiz lazım kaydetmeden de önce. O yüzden buradaki siyah select element, siyah mouse imlecine tıkladıktan sonra, e, sağ tık yapıyorum. En alttaki Data Frame Properties'e tıklayacağım. Data Frame Properties en altta. Ona bir kere tıkladıktan sonra bekliyorum. Burada başka bir şey seçili, seçiliyse buradan gelip koordinat sistemine tıklıyorum. Coordinate System diye yazar. Ona tıklıyorum başka bir, e, sekmedeyseniz. Tıkladıktan sonra burada Projected Coordinate Systems yazıyor. Onun yanındaki artıya tıklıyorum. Aşağı iniyorum. U T M'yi buluyorum. U T M'nin yanındaki artıya tıklıyorum. Aşağı iniyorum. W G S bin dokuz yüz seksen dördün artısına tıklıyorum. Sol klik ile yapıyorum bunların hepsini. Ondan sonra Kuzey Yarımküre'de olduğumuz için Northern'e tıklıyorum. Northern yazanın yanındaki artıya tıklıyorum. Aşağı iniyorum. U T M zonlarına. Bizim bu şehrimiz, bu ilimiz otuz altıncı zonda bulunmakta. otuz altıncı zonu arıyorum. Aşağı inip ve buldum. Seçtim. otuz altıncı zonumu. Uygula dedim. Tamam dedim. otuz altıncı zona bunu kaydetti.
Şimdi bu yaptığımız çalışmayı nasıl kaydedeceğimizi göstereceğim. Ee, bu Georeferencing yazan menümüzün şuradaki yazan Georeferencing'e geliyoruz. Zaten mavi oldu gördüğünüz üzere. İmlecim onun üstünde. Sol klik atıyorum. İkinci seçenek, menüde çıkan ikinci seçenek Rectify'e tıklıyorum bir kere sol tık ile. Sonra burada kayıt işlemleri çıktı. Save as, kay-, farklı kaydet açıldı. Burada Output Location dediğimiz seçeneğin en sağdaki klasör imgesi var. Şu an görmüş olduğunuz. Ona bir kere tıklıyorum. Sonra bu üstteki Login yazan yere tıklıyorum. Folder Connections'a tıklayacağım. Tıkladıktan sonra bende çıktı bunlar. Ben buradan, e, çalışma klasörüne kaydetmek istediğim için oraya tıklıyorum bir kere. Altta çıktı. Add dedim ve gördüğünüz gibi oraya kaydedilecek. Formatımı Imagine Image dediğimiz Imagina Image seçiyorum. Bakın tıkladım bir kere formata. Geldim yanındaki ok işaretine. Imagine Image, Imagine Image tıkladım. Ve Save tuşuna tıklayacağım. Tıkladıktan sonra bilgisayarınızın işleme gücüyle orantılı sürer, süre uzayabilir. Böyle bekliyoruz. Hiçbir başka bir şey tıklamadan işlemin bitmesini bekliyoruz. İşlemimiz bitti. Kontrol amaçlı bunu hemen bakalım çalışma klasörüne kaydedilmiş mi? Kaydedilmiş. Gördüğünüz üzere. Tekrardan ArcMap'e dönüyorum. Bunu kapatıyorum şimdilik. Buradan New filenin altında sol üstte filenin altında beyaz sayfa işareti New N E V e, imgesine tıklıyorum bir kere. OK diyorum. Hayır diyorum. Ondan sonra Selection altından tekrardan haritayı ilk açtığımız gibi tıklıyorum. Bu sefer e, Türkiye sınırını koyacağım.
Buradan tıkladım. Login'den tıkladım. Folder Connections'a geldim. Türkiye sınırını buldum. Eğer bulamadıysanız buradan ekleyiniz. Buradan gelip eğer burada bulamadıysanız Folder Connections'ta tekrardan buradaki dördüncü simgeye geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz buradan masa üstüne ya da benim gibi e, aşağı iniyorsunuz ve buradan bulup Türkiye sınır kontrolü tıklayıp tamam diyorsunuz. Buraya gelecek dosyanız. Sonra buraya gelecek. Buna tıklayacağız. Sınır S Y P dosyasını ekle diyorum. Türkiye sınırı geldi. Sonra tekrar aynı işlemi yapıyorum. Selection'ın altında Add Data tıkladım aynısını. Bu sefer geldim. Bu sefer istediğim şey çalışma dosyasıydı. Oradaki kendi yaptığım harita I M G dosyası, tıkladım üstüne. Add şeyine tıkladım. Seçeneğine tıkladım. Ve tıkladıktan sonra haritam Türkiye sınır haritasına oturdu. Yozgat ilimiz otuz altıncı zonda oturdu. Burada e, çok kaba bir tabirle Sinop'un çıkıntısını görebiliyoruz. Onunla denklersek. Gördüğünüz üzere yakınlaşıyorum mouse yardımıyla birlikte haritamız oldu. Ve haritayı yerleştirdik. Bu sınırda teyit etmemize yaradı. Peki e, nasıl bunun ekran görüntüsü alınır? Onu göstereceğim şimdilere. Bu işlemimiz bitti. Teknik işlem bitti. Şimdi yine öğrencileri ilgilendiren ekran görüntüsü nasıl alınır onu öğreteceğim bilgisayarda. Buradayken, haritamız buradayken biraz daha belli olması için haritaya nasıl oturduğunu hocamız daha iyi görebilmesi adına şöyle azıcık da sola çekersem iyi olur. Klavyedeki print screen tuşu ya da kısaltma olarak P R T S C olarak da yazar laptoplarda. O tuşu buluyoruz. O tuşu bulamadıysanız arkadaşınıza ya da Google'a sorabilirsiniz. O tuşa bastıktan sonra bir kere basıyoruz ve ekran görüntümüz kaydedildi. Peki nereye gitti? Ek-, aldığımız ekran görüntüsü, şu an ben o tuşa bastım bir kere. Klavyemde bulunan P R T S C dediğim ya da print screen olarak da adlandırılır. Ee, P R T S C harfleriyle ona bir kere basıyoruz. Ee, ondan sonra ona bastıktan sonra Windows'un arama yerine geliyoruz. Paint diyoruz. Paint yazıyoruz. Sonra çıkan uygulamaya tıklıyoruz. Sonra açılan Paint'te boşluğa bir kere tıklıyoruz böyle boş sayfaya. Ya da şu, hemen sol üstten yapıştıra tıklıyorum ve gördüğünüz üzere şöyle uzaklaştıralım. Ekran görüntümüz kaydedildi. Ekran görüntümüzü aldık ve hocaya mail üzerinden atabiliriz. Fakat bunu hala nasıl kaydedeceğimizi bilmiyoruz. Sol üstten dosyaya geliyorum. Farklı kaydetin üstüne geliyorum. Buradan JPEG resmine tıklıyorum. Buraya geldim. Bu menüden buraya geldim. Buna tıkladım. Masaüstü açıldı. Masaüstüne kaydedeceğim. Harita bir diye ben bunun isim veriyorum. Siz istediğiniz gibi isim verebilirsiniz. Kaydete tıklıyorum.
Bunu aşağı çektim, bunu aşağı çektim ve harita bir ekran görüntümü almış oldum. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer e, bir sorunuz olursa yorumlar kısmına veya bana özel adreslerimden ulaşabilirsiniz. E, başarılar dilerim.